Müjdeler, müjdeler, müjdeler.
Müjdeler var, evet.
Müjdelerle mi geldiniz hocam?
<laughs> Kadın hastalıkları ve tüp bebek uzmanı doktorumuz Hakan Özörnek bize müjdeleriyle geldi.
Müjdelerle geldim. Evet.
O müjdeleri siz söylemeden biz V T R'ye gidelim.
Öyle yapalım.
Bir V T R'de neler varmış müjdelerimiz. Buyurun izleyelim, ondan sonra buradayız.
Herkese merhabalar. İsmim Suret Tırpancı. Demet Hanım'a, Alişan Bey'e ve doktorum Hakan Özörnek'e emeklerinden dolayı, çok güzel bir işe vesile olduklarından dolayı çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. dört yıllık e, bir çabamız vardı. Maalesef olumsuz sonuçlanmıştı. İlk denememizde Hakan Bey'in vesilesiyle e, şu an hamileyim. İyi ki varsınız. İyi ki e, sizleri tanımışım. Her şey için çok teşekkür ediyorum.
Herkese çok teşekkürler.
Herkese
<laughs> Kocası daha heyecanlı ondan.
Hocam ilk denemede maşallah.
Evet, ilk denemede oldu. Ee, bir de Tekirdağ'dan gelip gidiyorlar.
Ne diyorsunuz ya?
Sağ olsunlar. Ha.
Harika ya.
Ee, yani işte dört senedir olmuyormuş. Çocuk istekleri vardı.
Çok şükür.
Ee, tedavisini yaptık. Ee, gayet iyi bir şekilde sonuçlandı. Şu anda da işte hamile işte. Allah'tan sekiz ay sonra da doğacak.
Şu anda da telefonda Suret.
Doğacak. Ha, Suret telefonda mı?
Suret Hanım günaydın.
Günaydın Alişan Bey.
Oh ne güzel bir günaydın değil mi böyle?
Günaydın. <laughs>
Hamile hamile.
<laughs> Evet.
Allah sağlıkla kucağınıza almayı nasip etsin.
Ay evet, tamamını erdirsin. Vallahi sevindik biz de.
Amin inşallah. Çok teşekkür ederim. Her şey için Allah razı olsun.
Suret, daha önce hamile kalmış mıydın, kaybetmiştin, yoksa ilk kez mi hamile kalıyorsun?
Yani yok, hiç kalamamıştım ee, ilk defa.
Nasıl, neler hissettin o çubuğa bakınca?
Yani e, Alişan Bey bizim biraz e, şey oldu, garip oldu böyle. Test günüme vardı daha. Ben rahatsızlandım. E, Covid pozitifim bu arada. E, ben Covid için rahatsızlandım, hastaneye gittim.
Aa,
Kan testi istedim e, ve erken gebelik haberi aldım. Yani şoka girdim ben zaten.
aa.
Hani tarif edilmez bir mutluluk yaşıyorum şu anda.
Sen Covid testi için git, orada kan testinde hamile olduğun çıksın. Aa.
Aa, sesi de zaten şeyle hasta gibi.
Evet, e, Covid,
Ama onu kafana takma Allah'a şükür
Hocam
yani ham,
ya inşallah.
bir şey yani, peki bir sorun mu?
hamile kaldığı gün Covid olduğunu da öğrendik ama gayet hafif atlatıyor evde şu anda. Ee,
Evet, Allah'a şükür ilaç kullanmıyorum hiçbir şekilde. Yani Allah sabrını veriyor. E, hiçbir şey hissetmiyorum Covid'le alakalı. Yani e, Hakan Bey Allah razı olsun o kadar ilgili ki yani e, emeklerinden dolayı çok teşekkür ederim
Aa.
estağfurullah.
kendisine. Sabırla hani e, beni her şeyimi cevapladı.
Baby kaçıncı gün Covid'de? Kaçıncı gün Covid'de?
E, bugün e, beş altı beşinci günümüz.
Ay, yırttın gibi olmuş
Beşinci günü. Ha.
Hadi inşallah ilaçsız.
sanki.
Ya, yarısı geçti.
Hocam ilaç alırsa hamile için
Hamileler için özel ilaçlar var ama şu anda gerek görmediğimiz için vermiyoruz. Çünkü Covid'de kullanılan ilaçların emniyetini bilmiyoruz. Çok yeni bir hastalık olduğu için.
Hmm. Düşme tehlikesi oluyor mu hocam o zaman?
E, düşme tehlikesi olmaz.
Allah korusun.
E, ama işte bu ilaçlar belki bebeğe zarar verir diye şu anda mümkün olduğunca ilaç kullanmadan e, devam ediyoruz.
Ha, tabii.
Burnumda tıkanıklık var diyordu zaten ama şu anda gayet iyi geliyor. Sesi de iyi geliyor.
Ay.
İnşallah böyle atlatacağız. Ondan sonra da e, bebeğimiz doğacak.
İnşallah kardeşim tekrar hem Covid için geçmiş olsun, hamilelik için de hayırlı olsun.
Hem geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Garip olmuş biraz.
Allah razı olsun. Çok güzel işlere vesile oluyorsunuz. Allah ne dileğiniz varsa versin.
Allah.
Demet Hanım, size de çok teşekkür ederim.
Ay canım benim. Hocamızdan Allah razı olsun ya.
Allah hepimizden razı olsun.
Evet yani e, Hakan hocamın emeği çok büyük bizde. Hani her
Adnan Hoca'ya
Estağfurullah,
sorumu çok sabırla
sorsaydık.
estağfurullah.
cevapladı.
Adnan Hoca'ya sorsaydık sevaplar Hakan, <laughs> Hakan Bey'e mi yazıyor diye keşke.
Soralım onu da. Sor,
Evet.
Soralım değil mi?
Cuma günü soralım. Kendine çok iyi bak.
Öpüyoruz seni.
Biz, ben de çok öpüyorum. E, eşimin de çok selamları var.
Çok selamlar.
Allah razı olsun.
Sağ olasın.
Çok teşekkür ediyoruz.
Görüşürüz. İyi bak kendine.
Bizden de selamlar. Bizden de selamlar.
Haberleşeceğiz zaten.
Ay inşallah
Peki hocam, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Sağ ol.
geçirir hemen.
Hocam mesela bundan önce denemelerinde neden olmadı, şimdi neden oldu? Bir, bir rahatsızlık mı vardı?
Şimdi e, hayır yani iki, iki şey yaptık e, surette.
Hani diyorsunuz ya hep rahim yatağı çok önemli, şey çok önemli.
Bir tanesi rahimde enfeksiyon oluyor bazı hastalarda. Bunun da bir belirtisi yok. Yani ne akıntısı var, ne ateş yapıyor, ne ağrı yapıyor. Fakat embriyonun yerleşmesini engelliyor. Esasında çok da basit bir antibiyotik tedavisi var. Onu uyguladık. Bir de son zamanlarda burada da anlattım.
Yapıştırıcı mı?
Evet, yapıştırıcı kullandık. Yapıştırıcı gerçekten <laughs> çok işe yarıyor. Ee, normalde herkesin rahminde bulunan bir madde o. Hyaluronan diye bir madde. O madde eğer azsa embriyo, embriyo böyle top gibi rahimde dümdüz oraya tutunması gerekiyor. O tutunmayı sağlayan gerçekten böyle e, benzeteceğiz tabii, zamk gibi e, bir madde.
Hmm.
İşte onu embriyoyu transfer ederken dışarıdan çok miktarda verdiğimizde embriyonun tutunması, yapışması kolaylaşıyor.
Vay be.
Onu uyguladık ve ilk seferde de hamile kaldı.
Ha, süper.
Harika bir haber.
Bakalım işte Allah sonunu erdirsin
Harika bir haber.
Hocam Seda Hanım demiş ki yirmi dokuz yaşındayım, iki yıldır evliyim.
diyebileceğimiz o.
Doktorlar tüplerimde şişme olduğunu söylüyor.
Evet.
İlk kez duydum böyle bir şeyi.
Ben de ilk defa duydum.
Doğal yollardan hamile kalma ihtimalim var mı?
Evet. Doğal yollardan hamile kalma, su topluyor.
Şişme nasıl oluyor hocam? Ha, su topluyor.
Tüplerin içi su topluyor. Böyle e, tabiri caizse sucuk gibi oluyor. E, ama işte yumurtayla spermin birleşmesi tüpte olduğu için bu gerçekleşmiyor.
Ha.
Dolayısıyla doğal şartlarda gebe kalma şansı yoktur.
Hmm.
E, hatta bazı hastalarda o tüplerin alınması daha e, iyidir. Çünkü tüp bebek tedavisinde olumsuz etkiler.
Öyle mi? O suyu niye yapıyor hocam? Vücut kendi mi yapıyor?
Vücut kendi yapıyor onu.
Allah Allah.
Normalde
Ödem, ödem gibi bir şey mi o yani yoksa?
e şimdi tüpün içi çok incedir. Bir saç teli inceliğindedir ve tıkanırsa üretilen su bir yere akamıyor.
O kadar.
Dolayısıyla da içinde şişiyor.
Ha.
Yani böyle bir kist gibi düşünün.
Onun tedavisi var mı hocam?
Su dolu bir, onun tedavisi o tüpün alınması. Başka bir tedavisi yok.
Çünkü o tüp alınmadığı takdirde tüp bebek başarısını da olumsuz etkiliyor. Oradaki biriken su rahmin içine kaçabiliyor. Dolayısıyla da embriyonun yerleşmesini engelliyor.
Aa, sıkıntı o da, doğru değil mi?
Sıkıntılı bir durum <laughs> aynen dediğiniz gibi.
Evet, sıkıntı.
Peki hocam, buradan bütün tüp bebek tedavisi yaptırmak isteyenlere ve defalarca da e, yaptırmak isteyip de başarısız olanlara suretle aslında bir şey de vermiş olduk, örnek de vermiş olduk.
Evet. Evet. Evet.
Siz bir kez daha bence söyleyin çünkü burada bir soru var. Diyor ki tüp bebek tedavisi tekrar tekrar başarısız olursa ne yapılmalı?
Şimdi yapılabilecek çok şey var. Şimdi eskiden gerçekten elimizde çok da yapılacak bir şey yoktu. Hastaya diyorduk ki e, aynısını tekrarlayacağız. Hasta da diyordu ki e, yaptın işte olmadı, aynısını niye tekrarlayacaksın? Rahimle birazcık uğraşmak gerekiyor. Demin bahsettiğim enfeksiyon, yine işte yapıştırıcı. Bunun haricinde rahmin kendine ait bir bağışıklık sistemi var. Tüm vücuttan farklı.
Hmm.
Tüm vücutta sistem şöyle çalışıyor. Senin vücuduna giren her türlü yabancıyı atar o bağışıklık sistemi. Öyle planlanmıştır. Mesela herhangi bir kadının eşinin böbreğini çıkartın, o kadına nakledin, o böbrek tutmaz. Çünkü yabancı olarak algılanır. Rahmin içindeki bağışıklık sistemi bunu tolere edecek şekilde planlanmış. Yani embriyoyu içine koyduğumuzda embriyonun yarısı babadan, yani genetik materyalin yarısı yabancı. Ama rahim bunu tolere ediyor, yani görmezden geliyor.
Görmüyor.
Ya bütün vücut ayrı çalışıyor, bir rahim ayrı çalışıyor.
Bir tek rahim farklı çalışıyor. Eğer rahim normal vücut gibi çalışmaya başlarsa, yani yabancı görmeye başlarsa, işte iki kere de olsa, beş kere de olsa o embriyoyu görüyor, tanıyor ve yok ediyor. İşte buna karşı bir serum tedavisi var. Gene dört beş senedir yaptığımız. Bu serum tedavisini transfer günü başlatıyoruz. Rahim içindeki bağışıklığı dengelemek için, yani normal vücut gibi davranma, geleni kabul et mesajı vermek için.
Hmm.
E, iki haftada bir tekrarlıyoruz. Kalp atışını görene kadar. Mesela böyle üç kere denemiş, dört kere denemiş hastalarda bu gerçekten çok başarılı oluyor. Çünkü rahim artık embriyoyu kabul ediyor ve kabul ettikten sonra da, yani kalp atışını gördükten sonra artık ondan sonra doğuma kadar rahatız. Orada bir reaksiyon görülmüyor.
Hocam o kabul et şeyi psikolojiyle de alakalı mı?
Psikolojiyle genel e, kısırlıkla ilgili her türlü konu alakalı. Yani sizin yumurta sayınız alakalı, o yumurtanın yerleşmesi alakalı.
Hmm. Stres.
E, öyle ki yani hastalar bazen o kadar gergin olarak geliyorlar ki, mesela araştırma yapmışlar yurt dışında. E, bir kalp krizi geçiren hastanın stres miktarıyla tüp bebek tedavisi gören hastanın stres miktarı aynı olarak ölçülmüş.
Ne çıkmış hocam? Aa.
Ya ne yapsın?
Onun için mesela bizim klinikte full time çalışan bir psikolog var.
Ve hastalarla her türlü dönemde, özellikle mesela en zorlandıkları dönem hastaların bu gebelik testinin beklendiği on iki gündür.
Ay.
Yani transfer yapıldıktan sonra on iki gün sonra gebelik testi olacak mı olmayacak mı? İşte ay şuram pıt etti, düştü mü? Gerçekten yani insanlar çok endişeleniyorlar bunlar.
Hocam ne yapsın insanlar ya tabii.
Bir de yıllar süren tabii ki tedaviler sonucunda o noktaya geldiyse.
Tabii.
Sonra tabii ama e, gebelik testi olduktan sonra, pozitif çıktıktan sonra da çok rahatlıyor insanlar.
Asla okuyamıyorum Alişan.
O yüzden senden bekledim. <laughs> Mehtap Hanım demiş ki otuz beş yaşındayım. Bir kere doğal yollardan hamile kaldım.
Evet.
Düşük yaptım.
Evet.
Doktor artık doğal yolla hamile kalma ihtimalimin düşük olduğunu söyledi.
Evet.
Bunun nedeni ne olabilir? Yani düşük yapmasının nedeni diyor.
E, düşük yapmasının çok sebepleri olabilir. Bunları araştırmak lazım. En kabaca genetik olarak bir problem olabilir. Yani embriyoda genetik bir problem var ise bu düşükle sonuçlanır.
Hmm.
Ha, bunun tedavisi kolaydır. Tüp bebek tedavisinde embriyodan bir parça alıp genetik olarak tarama yapabiliyoruz. Ve kromozom sayıları ile ilgili her türlü hastalığı, mesela en bilindiği Down sendromudur. Daha anne rahmine yerleştirmeden tespit etme şansımız var. Bu bizim ne işimize yarıyor? Hem düşüğü engelliyoruz, hem gebelik şansını çoğaltıyoruz, hem de sakat bir doğumu en baştan engelleme
Aynen.
Tabii.
şansımız var. Bunun dışında rahmin içinde yapısal bir faktör varsa, işte ne bileyim miyom olabilir, polip olabilir, bunlar düşüğe sebebiyet verebilir. Anne bedeninde kendi hücrelerine karşı otoantikor dediğimiz zararlı maddeler üretilebiliyor. Bunlar bebeği etkileyebilir olumsuz. Bütün bunları araştırmak lazım. Bu araştırma çok uzun süren bir araştırma değildir. Yani bir iki gün süren bir araştırmadır. Burada herhangi bir sebep bulunur ise ona karşı bir tedavi yapmak da söz konusu.
Bir de çocuk aldırmak da şey yapıyor değil mi hocam? Düşük tehlikesi. Daha önceden
Eğer iyi şartlarda alındıysa çok da değil esasında. Yani orada endişelendiğimiz tek şey rahimde yapışıklıkların oluşmasıdır. Yani herhangi bir enfeksiyon oluşmasıdır. Eğer hastane şartlarında alındıysa bebek çok da e, problem yaşamıyoruz ileriki gebeliklerde.
Hocam kızım on sekiz yaşında beş aydır adet görmüyor. Normal mi? Ne yapmalıyız?
Adet görmeme sebebinin araştırılması lazım.
on sekiz yaşında.
Çok değişik sebepleri olabilir.
Bir de bir şey daha soracağım hocam. O küçük çocukları geçen gün bir hani e, çocukların anneleriyle konuşuyorduk.
Sor.
Bu hani asitli içecekler ya da o hani marketlerde satılan çaylar var ya hocam, soğuk çaylar.
Evet, evet, evet.
Onlar adeti erkene alıyormuş bu küçük çocuklar. Öyle bir şey var mı?
Adet düzenini değiştirebilir. Çünkü onların içinde ne olduğunu bilmiyoruz.
Ha.
Ve pek çoğunun içinde östrojen türevi maddeler olabiliyor.
Öyle mi?
Fitoöstrojen dediğimiz. Onlar da kadının hormon dengesini bozabiliyor.
İçirmiyorum artık Hira'ya.
Demek ki soruya gelelim. on sekiz yaşında adet görmeme iki sebepten olabilir temel olarak.
Evet, on sekiz yaş. Hı hı.
Bir tanesi polikistik yumurtalığı var ise, polikistik yumurtalık esasında bizlerin çok sevdiği bir hastalıktır.
Hmm.
Çok yumurtası olan bir hastadır.
Hı hı.
Ancak adet düzensizliği yapar, yumurtlama düzensizliği yapar veya erken bir menopoz riski olabilir.
Ay Allah korusun.
Bütün bunları A M H dediğimiz bir hormon var, antimülleriyen hormon. Kandan bakılıyor.
Ha, kan testiyle süper.
Ona bakıldığında bu tanı çok rahatlıkla konur. Yani bir polikistik yumurtalık mı var? Eğer öyle bir şey varsa ona göre bir tedavi yapılır.
Hı hı.
Yok, eğer erken menopoz riski varsa o zaman da on sekiz yaşında olmasına rağmen bu risk eğer var ise yumurta dondurmak gerekir. Çünkü ileride anne olmasını engeller. Benim çok genç yaşlarda, yirmi ikili yirmi üçlü yaşlarda menopoza girmiş hastalarım var.
Hmm.
Eğer onların yumurtalarını dondurmasaydık ileride anne olma şansları olmayacaktı.
O hocam o kan testinin hepsi çıkıyor mu bu ayrıntılı?
O kan testinde hepsi çıkar. Yani e, bir kadın anneden yumurtalar ile doğar.
Ayrıntılı. Hı hı.
Yani bir deposu vardır.
Evet.
O depoyu da her adetle birlikte harcar harcar günün birinde biter, menopoza girer. O depoda ne kadar yumurta olduğunu bize söyleyen testtir A M H testi.
Hmm.
Çok kolay bir testtir. Adetten bağımsız olarak yapılır.
Ama menopozu erken menopozu falan filan da söyleyen bir test.
Yani yumurtalık rezervinizin ne kadar düşük olduğunu gösteren, acele edip etmemeniz gerektiğini bize söyleyen bir test.
Ha, oradan. Tamam.
Peki bir soru daha var.
Evet.
Ee, otuz altı yaşındayım. Bir kez dış gebelik yaşadım.
Evet.
Doktorlar sol tüpümün şekil e, bozukluğu olduğu için sol tüpümde yumurta rezervimin düşük olduğunu söylediler. İki kez aşılama yaptım, olmadı. Çocuk sahibi olabilir miyim?
Olabilir. Ee, bir kere tüple yumurtalık rezervi arasında bir de, bağlantı yok. Onu söyleyeyim. Ee, eğer aşılamada başarılı olamadıysa, aşılama zaten çok başarılı bir tedavi değildir. Aşağı yukarı yüzde on beşlik bir gebelik şansı veren tedavidir.
Dış gebelik ne demek hocam?
Dış gebelik, gebeliğin rahim dışında bir yere yerleşmesi demektir. Genelde tüpe yerleşir.
Olmuyor o zaman değil mi? Sonlandırıyorsun onu.
Yani o tüplerin içine bir yere yerleşir ve e, orada kalır. E, yumurta çünkü hareketli değildir. Tüpün içinde böyle küçük tüycükler var. Onlar yumurtayı hareket ettirir. Eğer etmiyorsa tüpün içinde kalır ve e, bir dış gebelik oluşur. E, bunu ilaçla tedavisi de olabilir veya operasyonla da tedavisi olabilir.
O testte çıkar mı hocam dış gebelik? Testte pozitif der mi?
E, ultrasonda çıkar. Testte pozitif çıkar tabii ki.
Direkt zaten
Testte pozitif.
Ondan sonra da
ultrasonda çıkıyormuş.
Hmm.
ultrasonda çıkar.
Peki hocam bize bugün müjdeli haberlerle geldi.
Teşekkür ederiz hocam.
İnşallah bir dahakine yine müjdeli haberlerle bekliyoruz
Daha da müjdeli <laughs> haberlerle
<laughs>
hocam.
gelirim.
Teşekkür ediyoruz.
İnşallah hocam.
Peki, ben teşekkür ederim.
Kısa bir reklam. Peki.